Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mermer zemine cila uygulaması nasıl olur? Bununla alakalı bir video hazırlıyorum. Öncelikli olarak bize lazım olan ürünleri sizlere tanıtmak istiyorum. Evet, ürünlerimiz Jontek Terranova mermer kristalizasyon ürünü. Ayrıca cila teli, çelik tel yani ve Ranger arkadaşlar. Cila teli firmadan bu şekilde poşet halinde gelir arkadaşlar. Cila telini bu şekilde kullanmayın. Hani şu şekilde benim elle sardığım gibi kullanmanız daha uygun olacaktır. Onu söyleyeyim. Şimdi hadi hep beraber mermer cilaları nasıl olur? Evet, daha öncesinde cilası sökülmüş ve yıkanmış alanda çok hafif püskürterek belli bir kareyi geçmeyecek şekilde arkadaşlar sıkıyorum ve cila uygulamasına başlıyorum. Evet arkadaşlar, cilanın şu anda ilk katı atılmış oldu böylece. Şimdi diyeceksiniz ki niye buradan başladın? Özellikle köşe bölgesini yaptım ki burayı göstermeyi çok istiyorum. Çünkü şu alanları şöyle göstereyim. Şu alanlara cila makinesini çok fazla yanaştıramazsınız. Ve bu bölgelere cila makinesiyle cila atma imkanınız maalesef yok. Onu söyleyeyim. Ama oraya el cilası dediğimiz el cilası atabilirsiniz. Veyahut da kenarlara gösterdiğim bölgelere sürme cila atabilirsiniz. Yani dip köşeler haricinde orta alanlara uygulayabileceğiniz cila şekli budur. Tabi bu ilk katıydı. Onu da söyleyelim. Bunun gibi ikinci, üçüncü ve hatta gerektiğinde dördüncü katı da atabilirsiniz. Evet, bunun üzerinde çok hafif dalgalanmalar olabilir. Onu da söyleyelim. Şöyle baktığımız zaman şu an pek göremiyorum.
Evet, şu anda çok hafiften bakın şöyle göstereyim. Şurada bir dalgalanma var arkadaşlar. Bu dalgalanmaları twister petlerle alabilirsiniz. Her cila atılan otelde mutlaka ki twister petler olması gerekiyor. İşte cilanın üzerindeki kalmış olan çok hafif işte dalgalanmaları twister pette gidebilirsiniz. Köşeleri dediğim gibi el cilasıyla atabilirsiniz. Veyahut da sürme cila da kullanılabilir. Bugünkü anlatabileceğim konu bu kadar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.